Selam arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi kriptoda olsun, N F T'de olsun şu anda bir ayı sezonundayız. Her şey açıkçası yerler. Tamam, bir ay önceye göre e, Ethereum vesaire Solana fiyatları birazcık artmış durumda. Ancak arkadaşlar N F T piyasası gene iç açıcı değil. Volümler bayağı bir düşük. Ancak arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani bu ayı sezonunda N F T'lerden para kazanmak tamam e, boğa sezonuna göre biraz daha zor. Boğa sezonunda biliyorsunuz zaten size bayağı bir whitelist dağıttı. Bu dağıttığımız whitelistlerin birçoğu iş yaptı ve onlarca hatta yüzlerce arkadaşımız belki para kazandı. Ve arkadaşlar bu ayı sezonundan dolayı biliyorsunuz e, bazı projeler piyasaya çıkmıyor. Açıkçası iyi giden projeler bile bu ayı piyasası nedeniyle mintlerini bir süre durduruyorlar. Tamam, biz bu ara mint etmeyeceğiz diyorlar. Çünkü piyasada yeterli yatırımcı yok, yeterli oyuncu yok. Ancak arkadaşlar bunlar N F T ayı sezonunda para kazanılamaz anlamına mı geliyor? Hayır, o anlama gelmiyor. Size örnekleriyle göstereceğim zaten birazdan arkadaşlar. Bu videoda sizlerle dört tane proje paylaşacağım ve bu projelerin e, büyük bir çoğunluğu free mint. Free mint nedir Tarık diye soracak olursanız bedava arkadaşlar. Yani hani bu projelerden eğer whitelist alırsanız hani bedavaya N F T mint etme şansına sahipsiniz. Bu bedavaya aldığınız N F T'yi de artık floor price'ı kaç olursa, taban fiyatı kaç olursa o fiyattan satabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce hemen hatırlatma yapayım. Et Tarık B L N hesabından beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Burada whitelist çekilişleri vesaire yapıyoruz. Hatta bu ara e, riski azaltmak için en çok free mint çekilişleri yapmaya çalışıyorum açıkçası. Ve bu arada arkadaşlar N F T Warriors Discord sunucumuzu tam anlamıyla D A O'ya çevirmeye karar verdik. Burada Twitter hesabını vesaire de açtık. At N F T Warriors D A O adresinden burayı da takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar dediğim gibi hala Discord'da giveaway'lerimiz devam ediyor. Şuradan geliyorsunuz arkadaşlar N F T Warriors D A O'ya. Şurada verify butonuna düşersiniz. Sonra buraya bastığınızda server'ın içine erişebiliyorsunuz. Yani öteki kanallara da. Buradan aşağı indiğinizde arkadaşlar şurada giveaways bölümü vardır. Hani bakın sürekli giveaway'ler yapıyoruz. Whitelist'ler dağıtıyoruz. Mesela en son M I P S isimli projeden ki bu free mint ve hype'ı bayağı bir yüksek zaten Discord'una bakın neredeyse seksen bin kişi var. Böyle projelerden işte whitelist verir, bedavaya alıyorsunuz, satıyorsunuz. Hani otuz dolara da satabilirsiniz, üç bin dolara da satabilirsiniz. Onun için arkadaşlar aşağı linki koyacağım. N F T Warriors D A O serverımıza da katılmayı unutmayın. Size bir örnek göstereceğim dedim. Bu örnek nedir arkadaşlar? The Potatoes e, by Memeland diyor. Memeland'i biliyorsunuz zaten arkadaşlar. dokuz gag var ya hani şu Instagram'da, Facebook'ta vesaire meme tarzı içerikler üretiyorlar. Hani bayağı bir eskiler, benim bildiğim dokuz on senelikler. İşte arkadaşlar bu The Potatoes e, dokuz gag ya da nine gag artık nasıl okursanız onlar tarafından üretilmiş bir proje. Asıl projeleri değil arkadaşlar. Free olarak, bedava olarak e, çıkardıkları bir proje. Bunu dediğim gibi whitelist sahipleri bedavaya aldı arkadaşlar. Bakın şimdi buradan hemen Activity bölümüne geliyorum arkadaşlar. Son satışlara bir bakalım. Bunu birçok kişi arkadaşlar free mint diye hani flip etmek için hemen bedavaya aldılar, sonra sattılar. İlk başlarda arkadaşlar sıfır nokta altı Ethereum'dan piyasaya çıktı. Hani o da yaklaşık bin dolar. Yani alanlar bunu bin dolardan okuttu açıkçası. Böyle arkasında güçlü takım olan projelerde genelde ilerleme sağlanabiliyor. Hani fiyatını da görüyorsunuz. Şu anda arkadaşlar hani floor price bir nokta altmış üç. Son satışlara bakalım arkadaşlar. iki bin yedi yüz dolar. Yani arkadaşlar bu size verebileceğim en büyük örneklerden biri. Ayı sezonundayız. Tamam, ancak hala para kazanılıyor. Hatta arkadaşlar bu dönemde birazcık öğrenmek için, birazcık pratik yapmak için çok iyi bir şans. Çünkü free mint denen bir şey var. Para vermiyorsunuz ki, bedavaya alıyorsunuz, öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar benim takibimde olan projeleri sizle paylaşmak isterim. Ee, birincisi arkadaşlar Memeland. Zaten bu The Potatoes'u üreten takım. Ana koleksiyonları bu Memeland olacak. Ve arkadaşlar dediğim gibi bu projenin arkasında birçok kişi var. Şurada web sitesini açalım zaten. Hani birazcık aşağı doğru inelim. Ee, burada zaten hani elinde tutanlara Potato ya da işte Meme ya da M V P diye, M V P diye farklı bir e, koleksiyonları daha var. Onları tutanlara meme token verecekler. Aynı DeGods'da olduğu gibi DeGods tutan kişiler Dust kazanıyor bildiğiniz gibi. Bir Dust'da bir dolar ediyor. Yani insanlar N F T'yi elinde tutarak para kazanmış oluyor. Çünkü o kazandığı tokenleri ne yapıyor? Sonradan satıyor. Neyse, biraz daha aşağı iniyorum arkadaşlar. Bunların takımı gerçekten çok iyi. Bakın arkadaşlar advi-, advisor'larda, investor'larda hani Gary Vee de var. Hani birçok tanınmış insan da var. Onun için arkadaşlar zaten Twitter'daki takipçisi bayağı bir kalabalık. Neredeyse dört yüz elli bin takipçisi var. Hani bu projeyi takip etmenizi ve whitelist almanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Yani hani benim görüşüme göre en aşağı iki bin üç bin dolar kar bırakır diye düşünüyorum. Yani hani biraz uğraşsanız bir hafta iki hafta neyse, e, eğer whitelist alırsanız iki bin üç bin dolar kazanmış olursunuz. Şimdi benim takibimde olan ikinci proje ise arkadaşlar Yin Yang Gang. Zaten bunu da önceki videoların birinde bahsetmiştik. altmış iki binden fazla takipçisi var ve bunun, e, güzel yanı ise, bu projenin güzel yanı ise eğer whitelist'e sahip, sahipseniz bu free mint. Yani bunu da aynı şekilde bedavaya alıyorsunuz. Ve arkadaşlar bu projeyi benim özellikle takip etmemin sebebi ise bakın following bölümüne basıyorum. Şu Mason Ghost var ya, bu Mason Ghost çok sözü geçen bir adam. Çok, e, önemli bir influencer. Bu bunların takımının içine girdi arkadaşlar. Artık bakın core team diyor zaten. Yani ana takımında bulunuyor. Hani genelde böyle önemli kişilerin takip ettiği ya da takımında bulunduğu projeler iş yapabiliyor. Onun için arkadaşlar bunu da takip edin. Whitelist alın derim. Hani bunlarla da zaten görüşme halindeyiz. E, whitelist dağıtabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar N F T Warriors D A O. E, aşağıda linkini bırakırım, oraya katılın. Twitter'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Ve benim takip ettiğim üçüncü proje ise arkadaşlar M I P S. Zaten bundan biraz önce gösterdim şurada bakın. E, N F T Warriors M I P S diye. Hani bundan da Bayağı bir whitelist dağıtıyoruz N F T Warriors D A O'da. Hani bu projeyi de takip etmenizi öneririm. Şu anda arkadaşlar Twitter'da doksan beş nokta beş K takipçileri var. Ve arkadaşlar aşağı doğru indiğimde engagements'ları da bayağı iyi. Nedir bu? Right like'ları, retweet'leri vesaire. Hani arkadaşlar bu projelerin çok detayına inmiyorum artık, biliyorum çünkü çoğunuz beni flip yapmak için izliyorsunuz. Ben de size o tarz projeleri bulup getirebiliyorum. Yani flip neydi arkadaşlar? Hani bir yerden whitelist alalım. Eğer mümkünse bedavaya alalım, sonra bunu flip yapalım. Yani ikinci marketlerde satalım, karımıza bakalım. Onun için arkadaşlar proje detaylarına fazla bilmiyorum. Ancak merak ediyorsanız tabii kendiniz bakabilirsiniz. Ve bir sonraki proje aslında bizim bayağı bir whitelist dağıttığımız bir proje. Bu projeden toplam arkadaşlar yanlış olmasın da yirmi ya da yirmi beş tane whitelist dağıtmış olmamız lazım. Gerek N F T Warriors D A O'da gerek benim Twitter adresimde. Bakın doksan yedi nokta iki K e, takipçileri var. Ve bu pazar günü mint edilecek arkadaşlar. Hani whitelist'iniz varsa iyi flip yapılabilir, iyi kar bırakabilir. Bu Solana ağında olacak. Ancak şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu bedava değil. Yani iki nokta dört Solana'da mint edilebilecek. Onun için arkadaşlar böyle hani free olmayan, özellikle şu dönemde böyle free olmayan, yani parayla mint edebildiğiniz projelere birazcık dikkatli yaklaşmanızı tavsiye ederim. Hani arkasında ne kadar hype varsa da benim de bundan whitelist'im var açıkçası ama mint yapım yap, yapıp yapmayacağım belli değil. Hani sayfaya gireceğim, bakacağım çoğunluk mint yapıyor mu, floor price işte kar bırakıyor mu vesaire, ona göre. Ancak arkadaşlar free mintleri kaçırmayın derim. Biz sürekli veriyoruz bunları. Ve arkadaşlar bir sonraki projede bu da e, iletişim halinde olduğumuz bir proje, whitelist vermeye çalışacağız. Operation Sin isimli proje. Bunların da elli yedi nokta bir K takipçileri var ve engagement'ları bakın on üç K like almış. Hatta bunlar baya baya iyi. İşte iki bin almış, işte bin altı yüz almış vesaire. Ve arkadaşlar hani benim garibime giden şey bunların çizimleri falan bayağı bir değişik. Çok garip yani. Hani genelde böyle bir ara bir proje çıkmıştı biliyor musunuz? Hani bu P F P'ler e, meşhur olduğunda, yani profil resmi olan N F T'ler meşhur olduğunda adam biri tuttu işte banner tarzı e, bir e, proje ortaya çıkarmışlardı. O da bayağı bir iş yapmıştı. Şimdi ismi aklıma gelmedi. Hani bunu söylememin sebebi hani bu tarzda ilginç şeyler de iş yapabiliyor. Bunlar açıkçası ben takip ediyorum arkadaşlar. Her ne kadar ayı piyasasında olsak da boğa piyasası kadar işte her N F T alıp başını yürümese de hani kar yapmak gayet de mümkün. Zaten Discord'da birçok e, fliple işte whitelist'e vesaire kar yapan arkadaş var. Özellikle arkadaşlar biz zaten whitelist verirken e, serverda inceleyip sık dokuyoruz arkadaşlar. Birçok projeyle görüşüyoruz. Hani en iyilerini, en kar bırakma ihtimali güzel olanları seçip sizlere dağıtıyoruz. Onun için arkadaşlar bunları takip etmenizi tavsiye ederim. Ee, ve videoyu bitirirken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoda ve bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir.
Yatırımlarınızı kendi hür iradenizle ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar açıkçası videolardaki beğeniler de birazcık az. Onun için videoya beğeni bırakırsanız sevinirim ve aşağı yorum bırakırsanız yorumları tek tek okuyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Eğer arkadaşlar kanala da abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.